Söz konusu olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olunca daha hassas davranmamız lazım. Elbette Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir insandı ama insandı deyip de şimdi herhangi bir insan gibi ona karşı bakmak, davranmak doğru değil. Tamam, bir takım fantastik kurguları reddediyoruz derken onun da peygamberlik nezaketini ya da peygamberlik şahsiyetini incitecek şeyler de söylememek ya da bu tür yorumlara girmemek gerekiyor. Dostlar, elbette hadissiz din anlaşılmaz. Hadisleri dikkate almalıyız. Ancak hadisleri de incelemeliyiz. İncelemeye tabi tutmalıyız. Aynı Buhari'de bakın iki farklı rivayet var. Birbirine çelişik görünüyor ama biz birçok rivayeti bir araya getirip baktığımız zaman bu işi çözümleyebiliyoruz. Herkese merhaba, hepinizin canı cennete. Bugün geçenlerde okuduğum bir makale üzerinden yola çıkarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam acaba peygamberliğinden önceki hayatında neye inanıyordu? Bununla ilgili genel kanaat, tabi halkımız arasında da yaygın olan kanaat ki ben de öyle düşünüyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın asla putlara tapmadığı yönünde. Ancak bir makale okudum. Az önce bahsettiğim gibi bu makalede bir akademisyen arkadaşımız doğru şeyler söylemeye çalışmış ama ara ara bazı ifadeler beni rahatsız etti. Bazı şaz rivayetlerden, ki uzmanları bilecektir, şaz rivayetler sahih olan rivayetlere ters düşen, daha böyle uzak tali rivayetlerden yola çıkarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hani peygamberlik öncesi hayatında putlara işte kurban kesmiş olabileceğine dair o rivayetlerden dolayı işte bundan değerlendirmesini yapıyor arkadaşımız. Fakat arada bazı cümleleri var, onlar beni rahatsız etti. İşte efendim öyle olsa bile peygamberler peygamberlik öncesi hayatlarından sorgulanamazlar. O zamanlar kitabı, Kur'an'ı bilmiyorlardı, İslam'ı bilmiyorlardı. Bunlar olabilir anlamına gelecek bazı ifadeler belki iyi niyetle söylenmiş olabilir ama beni rahatsız etti. Bununla ilgili özellikle konuşma ya da bir program yapma ihtiyacı hissettim. Aynı makalede Haniflerden biri olan Zeyd bin Amr bin Nüfeil'den bahsediliyor uzun uzun ki bahsedilmesi de gerekir. Zeyd bin Amr bin Nüfeil'den biz daha önce cahiliye insanı tarafından kız çocuklarının gömülmesiyle ilgili videomuzda bahsetmiştik. Kız babası olanlara gelip işte kızını gömme, çocuğunu gömeceği zaman, öldüreceği zaman kızını öldürme, ben bakımını üstlenirim deyip kızı aldığı, onu yetiştirdiği, ergenlik çağına gelince, evlilik çağına gelince istersen sana çocuğunu veririm, istersen ben bakmaya devam ederim, onu evlendiririm gibi böyle kız çocuklarını kurtarmaya çalışan bir insandan bahsetmiştik. Bu
Hocam peki bu bahsettiğiniz sahabe
sahabe değil. Zeyd bin Amr bin Nüfeil Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinden 5 yıl önce ölmüş bir Hanif. Şimdi Hristiyanlar, Yahudiler, Mecusiler var ve Mekke'nin çevresinde putperestlik hakim. Bu arada bir de Hanifler denilen bir ekip var. Bir grup var ya da insanlar var. Bunlar Hanif dediğimiz insanlar aslında belli bir cemaat değil. Aralarında organik bir bağ yok. Tek tek insanlar. Bu insanlar Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın öğretileri üzere yaşıyorlar, inanıyorlar, böyle davranıyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da o çizgide olduğunu şimdi baştan söyleyebiliriz. Bunların içerisinden Zeyd bin Amr bin Nüfeil adında bir zat var. Bu adam Hazreti Ömer'in kuzeni, amcasının oğlu. Hazreti Ömer'in babası Hattab, Hattab'ın kardeşi Amr. Bunlar Amcaoğlu oluyorlar. Aynı zamanda Said bin Zeyd isminde meşhur bir sahabi var. Aşere-i Mübeşşere'den, yani ölmeden önce cennetle müjdelenen 10 sahabiden birisi Said bin Zeyd. Onun da babası kendisi. Zeyd bin Amr bin Nüfeil bir arayış içerisine girmiş. Putları aklına sığdıramamış. Yani akıllıca bir şey olmadığını düşünmüş. İşte bir takım Şam'a gittiği, Yahudilerle, Hristiyanlarla görüştüğü anlatılıyor. Ve onların inançlarını da benimsememiş. Onlar anlattığı halde bizzat oradaki işte bir takım hahamların ya da papazların Zeyd bin Amr'a işte Hanifliği tavsiye ettiklerini rivayetlerimiz, kaynaklarımız söylüyorlar. Ve Zeyd bin Amr'ın Hanifliği benimsediğini, Hazreti İbrahim'in yolunda olduğunu bizzat kendisi söylüyor. Hatta
Hocam nasıl yani, ben şeyi anlamadım şimdi. Şam'daki hahamlar, papazlar bir kişiye farklı bir dini mi öneriyor?
yani şimdi onların dinini benimsemeyince sen İbrahim'in yolunda Hanifler gibi davranabilirsin gibi bir tavsiyeden bahsediliyor. Yani kaynaklarda geçen olay bu. Zeyd çok sivri de bir adam. Yani böyle lafını esirgemeyen birisi. Putperestliğe karşı çıkıyor. Ama bireysel bir karşı çıkış bu. Etrafında da kimse yok. Milleti etkileyebilir diye de korkuyorlar. Hatta kaynaklarımızda Hazreti Ömer'in babası Hattab'ın işte Zeyd'e ambargo uyguladığı, onu işte Hira mağarasına hapsettiği, gençlerle görüştürmemek için uğraştığı, onları etkilemesin diye buna benzer bir takım çabalardan bahsediliyor ama çok fazla yani Zeyd'in bir hükmü ya da etkisi daha sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretilerinden yola çıkarak söylüyorum. Peygamberimiz kadar etkili olabilecek bir durumu yok belki ama yine de bir ihtimalden dolayı Zeyd'i bu şekilde hapsediyorlar. Ona engel olmaya çalışıyorlar. Ve bu makalede bu değerli akademisyen arkadaşımız bazı rivayetleri gündeme getiriyor. Mesela Buhari'de geçen bir hadis-i şerif, hem hadislerle ilgili de anlaşılmasıyla ilgili de biz hani videolar çekiyoruz ya. Zeyd bin Amr bin Nüfeil'den Buhari iki ayrı yerde bahsediyor. Bir Kitab-ı Edahi bölümünde, bir de Menakıb bölümünde bahsediyor. Aslında başka kaynaklarda da bunlar geçiyor ayrıntılı olarak ama Buhari'den yola çıkarak söyleyeyim. Birisinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne bir et geliyor. Bu eti Peygamberimizin ikram ettiği ve putlar adına kesilmiş bir et oldu. Zeyd bin Amr'ın bunu yemeyi reddettiği hissediliyor. Böyle bir ima var. Ama diğer rivayette ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la Zeyd bin Amr birlikte otururlarken bir et geliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu eti yemeyi reddettiği, yemediği anlatılıyor. Zeyd'in de bunun üzerine ben putlara kesilen etleri yemem, ancak Allah adına kesilen etleri yerim. Koyunu yaratan Allah, suyunu, otunu veren Allah, siz tutup onun dışında bir şeylere kurban kesiyorsunuz. Allah adına keseceğiniz yere dediği anlatılıyor. Bu iki rivayet bu şekilde biraz çelişik görünüyor. Burada ravinin hatası var. Burada herhangi bir olayı değerlendirirken onunla ilgili bütün rivayetleri bir araya getirip değerlendirmek gerekir. Bizim dediğimiz o menakıb bölümünde geçen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o etleri yemeyi reddettiği rivayetinin asıl doğru rivayet olduğunu, diğerinin ravinin bir hatası olduğunu dikkate almak gerekir. Aksi halde burada ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalırız.
Şimdi sahih hadisleri anlarken şu çok önemli bakın. Sahih bile olsa bir konuda bir görüşe sahip olabilmek için o konuyla ilgili bütün rivayetleri bir araya getirmemiz gerekiyor. Buhari de olsa bakın Kur'an'dan sonraki en doğru kitapta iki rivayet arasında böyle bir çelişki olduğunu görüyoruz. Burada ravilerin yanılması da söz konusu. Bakın daha önce söylediğim bir sözü tekrar ediyorum. Herhangi bir Kur'an ayetini biz konuşurken bu acaba Allah'ın ayeti mi diye düşünmüyoruz. Ama herhangi bir hadis söz konusu olduğunda acaba gerçekten bu hadis peygamberimize ait mi diye araştırıyoruz. Buhari gibi Kur'an'dan sonra en doğru kitabı yazmış da olsanız ki insansınız nihayetinde mutlaka hatalarınız, kusurlarınız olacaktır. Ki hadislerin tamamına yakını, burası çok önemli bakın, hadislerin tamamına yakını mana ile rivayettir. Yani burada ravilerin algısını, görüşünü, durumunu da dikkate almak gerekir. Şahsi kanaatim burada ravinin bir hatası var. Benim anladığıma göre diğer rivayetleri de dikkate alırsak tabi rivayetlerde ravilerin kendi müdahaleleri ya da katkıları da olabiliyor. Burada olay şöyle gerçekleşmiştir. Ben öyle düşünüyorum. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Zeyd bin Amr'la Beldah denilen yerde karşılaşıyorlar. O sırada önlerine bir et geliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o eti yemeyi reddediyor. Ve o sırada Zeyd araya giriyor ve ben de diyor ki ifadelerden bunu anlıyoruz. Buhari'nin ifadelerinden ben de diyor putlara kesilen etleri yemiyorum. Ben ancak Allah'ın adına kesilen eti yerim şeklinde bir beyanı var. Bunun dışında bazı uydurma ya da zayıf rivayetler de olabilir ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kesinlikle peygamberlik öncesi hayatında tertemiz bir hayat yaşadığını daha önce defalarca vurguladık. Ama inancı noktasında da kesinlikle putlara tapmadığını, hatta putlara kurban kesmediğini, putlara kesilmiş herhangi bir şey yemediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi burada iki türlü anlayış dikkatimizi çekiyor. Bunlardan bir tanesi şu: Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı fantastik bir kahraman olarak gören, daha önce de bahsettiğimiz gibi tepesinde sürekli bir bulutla gezen, daha küçükken kalbi cerrahi bir operasyonla temizlenmiş bir insan olarak anlatan bir anlayış var. Bunun yanında bir de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın önceki hayatıyla ilgili özellikle o bir insandı deyip sanki işte putperest bir toplumda yetişmişti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın putperest bir toplumda onlar gibi davranması sıradan bir şeymiş gibi bir algı var. Bu, ben buna da tepkiliyim doğrusu. Hatta çok sevmediğim bir kavramla ifade edeyim. Şiddetle karşı çıkıyorum buna. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ya da bütün peygamberlerin fetanet gibi bir sıfatı var. Sıdk gibi, ismet gibi ki peygamberlerin sıfatlarını hatırlıyor musun? Nedir? Sıdk, emanet, fetanet, ismet ve tebliğ. Bunlar peygamberlerin sıfatları arasında yer alıyor ki bunun içerisinde biz beşer olmayı da ekleyebiliriz ki Kur'an-ı Kerim çokça beşer vurgusu üzerinde duruyor. Belki ismet sıfatı çok daha fazla öne çıkıyor toplum arasında. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın günahsızlığı doğrudur. Bütün peygamberlerin nesebinin sahih olduğunu ve bütün peygamberlerin peygamberlik öncesi hayatlarında da sonradan ortaya koydukları tevhid ilkesine aykırı davranmadıklarını net olarak söyleyebiliriz. Hatta buradan yola çıkarak mesela Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim En'am suresinde anlatılan bir olay var Ömer Faruk, hatırlıyor musun? Hz. İbrahim Aleyhisselam güya Allah'ı bilmiyordu. İşte yıldızı gördü, bu benim Rabbim dedi. Sonra o battı, ben batanları sevmem dedi. Sonra Ayı gördü, ona ben Rabbim dedi. Sonra o battı, ben batanları sevmem dedi. İşte güneş bu daha büyük dedi.
Doğru değil mi bu?
Böyle bir olay Kur'an'da anlatılıyor. Fakat buradan yola çıkarak biz tutup da Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın bir takım akıl yürütmelerle Allah'ı bulduğunu söyleyemeyiz. Böyle bir yorum doğru değil. Burada zaten En'am suresinin ilgili ayetlerinde, yani 74. ayetinden itibaren okursak burada Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın aslında Allah'ı bilmediği, sonradan öğrendiği, ona inandığına dair bir şey söyleyemeyiz. Çok net bir şekilde ayetlerin arasında da Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın aslında bunu babası dahil putperest bir topluma örneklerle Allah'ın var ve bir olduğunu, başka tanrıların olamayacağını anlatmaya çalıştığını görüyoruz. Yani bu ayetleri tutup da ben bazı çocuk kitaplarında da görüyorum. İşte Hz. İbrahim Allah'ı arıyor. Böyle bir şey yok. Yani hiçbir peygamber, şunu net olarak bilelim ki hiçbir peygamber önceden Allah'ı tanımıyordu, bilmiyordu. Allah'ı aradı, buldu. Hatta Allah'tan başka putlara tapıyordu. Sonra da işte efendim bir olan Allah'ı buldu gibi bir anlayış mümkün değil. Bu peygamberlerin bir kere ismet sıfatına aykırıdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da her ne kadar putperest bir toplumda yetişse de asla böyle bir şey yapmadığını net olarak söyleyebiliriz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam fetanet sahibi bir insandı. Yani zeki, akıllıydı biliyorsun peygamberler. Zeyd bin Amr kadar kafası çalışmıyor muydu yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ya da peygamberlerin? Zeyd bin Amr buluyor, ediyor, bir Allah'a inanıyor, Hanif oluyor, Hazreti İbrahim'in yolunda gidiyor da. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haşa önceki hayatında putlara kurban kesecek, yok ne bileyim o toplumun inancına göre davranacak. Böyle bir şey mümkün değil. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bak bir, inançları konusunda Allah'ın varlığına, birliğine inanmaları konusunda bir şüphe yok. İki, onların ahlakı konusunda da kesinlikle bir şüphe yok. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam puta tapmanın yanlış olduğunu anlatmaya başladığı zaman müşriklerden hiçbirisi çıkıp da ya sen önceden tapıyordun, şimdi niye çıkıp da böyle bir şey yapıyorsun, neden bunları reddediyorsun diye bir iddia ile karşımıza gelmiyorlar. Bütün bunlar da aslında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın asla putlara tapmadığını bize gösteriyor. Zeyd bin Amr'la karşılaşmış olması oradaki olayın doğru algılanmadığı kanısındayım. Rivayetlere de çok doğru yansımamış bu. Orada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam putlara kesilmiş bir eti yemeği, Buhari'nin diğer rivayetinin daha doğru olduğunu düşünüyorum, reddettiğini ve bu arada Zeyd bin Amr'ın da aynı görüşte olduğunu söyleyebiliriz. Peygamberlerin önceki hayatlarıyla ilgili bazı konular var ki bunu İslam dünyası zelle olarak, İslam alimleri zelle olarak adlandırmışlar. Ben bu tabiri çok seviyorum Ömer Faruk. Hata ya da günah demiyorlar, zelle. Mesela Hz. Musa'yı hatırlayalım. Hz. Musa Aleyhisselam Mısır'a girdiği zaman işte İsrailoğullarından birisiyle Kıpti birisinin kavga ettiğini görüyor. İsrailoğlu yetiş Musa bana yardım et diye yardım istiyor. Bu Kur'an'da anlatılan bir olaydır. Hz. Musa Aleyhisselam yardım etmek için yanlarına giriyor. Adamı iteleyince adam düşüp ölüyor mesela. Yine de tövbe ettiğini görüyoruz Musa Aleyhisselam'ın ama burada bile isteye bir adam öldürme söz konusu değil. Yani peygamberlerin önceki davranışları içerisinde zelle diyebileceğimiz, bile isteye yapmadıkları, hatayen ortaya koydukları bazı şeyler var ki zelle ifadesi bu anlamda çok tatlı bir ifadedir. Sürçmeleri olabilir. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ve diğer peygamberlerin inanç ve ahlak noktasında sürçmelerin yaşadığını söylememiz mümkün değil. Çünkü onlar zekiydiler, akıllıydılar. O zekaları, akıllarıyla Rablerini zaten tanıyorlardı. Hz.
Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Hz. İbrahim'in yolundan giden bir insan olduğunu, Allah'ı bir tanıdığını, hatta Hira günlerinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 35 yaşından itibaren 40 yaşına kadar bir inziva hayatı olacak Ramazan aylarında özellikle ve bu daha sonra bizde Ramazan ayında itikaf olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti olarak yer alacak hayatımızda. O dönemde de tahannus ve taabbutta bulunduğu, hatta ben Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o dönemde namaz kıldığını da düşünüyorum. Çünkü Zeyd bin Amr'ın da Kabe'ye yönelerek namaz benzeri bir ibadet yaptığı, hatta ya Rabbi ben sana gerçekten nasıl kulluk edileceğini bilmiyorum, eğer bilseydim o şekilde kulluk ederdim deyip ellerine avuçlarına secde ettiği rivayeti var ki namazın kadim bir ibadet olduğunu biliyoruz. İlk peygamberden beri namaz, zekat ve oruç ibadetleri var ve o toplumda da Haniflerin namaz kıldığını düşünüyorum ben. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da o inanç üzere bir insan olduğunu biliyoruz. Toplum her ne kadar putperest olsa da nasıl Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o toplumda var olan bütün o ahlaksızlıkla, içkisinden tut, kumarından çık, adam öldürmesinden devam et, bütün bu davranışların içerisine girmemişse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da ki başka rivayetlerde putlardan hoşlanmadığını, putlara kesilen şeylerden yemediğini, onlardan rahatsız olduğunu biliyoruz. Bu nedenle yani peygamberler evet bizim gibi insandı derken öbür taraftan da tutup Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın önceki hayatında putperest bir toplumda yetiştiği için işte her çocuk gibi o da putperestlerin adetlerini, alışkanlıklarını devam ettirmiş olabilir gibi laflar söylemek doğru değil. Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyoruz mesela yine Kur'an'da o En'am suresinin o bölümünde orada Hz. İbrahim'in babasına karşı çıkışı var. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izkâle İbrahimu li ebihi Azar. Hazreti İbrahim babası Azer'e şöyle dedi. Ettehidu aslamen alihe. Sen putları mı ilah ediniyorsun? İnni arake ve kavmeke fi dalalin mubin. Ben seni ve senin toplumunu apaçık bir sapıklık içinde görüyorum diye çok net beyanı var. Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam küçüklüğünden itibaren putlara tapmaması gibi diğer peygamberlerin de asla putlara tapmadığını çok net söyleyelim. Şöyle bir ifade beni rahatsız ediyor Ömer Faruk. Efendim yapmış olsa bile işte bu önceki hayatındadır. Peygamberliğinden önceki hayatıdır. Bu peygamberliğine zeval getirmez. Bundan dolayı sorumlu tutulamazlar gibi bir ifade beni çok rahatsız etti. O yüzden o yazılanlar, yani belki iyi niyetle bir şeyler yazılmış söylenmiş ama evet bunu savunmuyor belki birileri, ancak bu ifade bile benim doğrusu hoşuma gitmedi, ağrıma gitti diyebilirim. Bu arada
Hocam anladığım kadarıyla şöyle söylemeye çalışıyorum. Yani ben biraz da <clears throat> sizi anlamaya çalışıyorum. Kendi aklımda da kelimeleri oturtmaya çalışıyorum. Söylemek istediğiniz şey şu mu? Hazreti İbrahim zaten net bir dille babasına bu konuda karşı geliyor. Bu netlikte olan bir zihniyet hani gidip de ayda, güneşte, yıldızda Rabbini aramaz mı demek istiyorsunuz?
evet, zaten o bahsettiğim bölümde geçiyor Ömer Faruk. Ve kazalike nuriye İbrahim'e melekûtes semâvâti vel ard ve liyekûne minel muqinin. Bak devamında diyor ki işte böylece biz İbrahim'e göklerin ve yerin melekûtunu, hükümranlığını Gösterdik. Mukinin, yani yakin sahibi, yani Allah'ı yakinen inanan, tanıyan insanlardan olması için biz onu gösterdik diyor. Ondan sonra bu örnek geliyor. Şimdi aslında zaten görmüş olan birisinin bu örneklerle yola çıkarak toplumunu tevhide çağırması, örneklendirerek anlatması söz konusu. Mesela yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili bazı müsteşriklerin de gündeme getirdiği ayetler var. Daha önce belki bir programımızda konuşmuş olabiliriz. Öyle hatırlıyorum ben. Örneğin Bismillah elem yecidke yetimen faava. Duha suresi. Biz seni yetim bulup barındırmadık mı? Ve vecedeke dâllen fehede. Seni dalde bulup, dalalette bulup hidayete erdirmedik mi?
Yolunu kaybetmiş olan kişiydi dahil değil mi?
وَوَجَدَكَ عَيْنًا فَاَغْنَا. Seni fakir bulup zenginleştirmedik mi? Şimdi buradaki وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى ifadesine takılıp da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haşa thümme haşa daha önceki hayatında dalalette olduğu, haşa inanç olarak sapık olduğu ama Kur'an'la beraber, vahiy ile beraber hidayete erdiği şeklinde bir yorum var ki bu çok tehlikeli bir yorum. Burada anlatılan şey, Duha suresinde anlatılan şey Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haşa bir dalalet sahibi olduğu değil. Dal Arapçada kaybolmak demektir. Yani kaybolmak şu anlamda, bir yola geliyorsun Ömer Faruk, onlarca yola ayrılıyor o yol. Nereden gideceğini bilemiyorsun. Şimdi bu daldir. Arapça kavram olarak buna dal diyoruz. Hede yol göstermek demek. Hidayet de bu. Sırat-ı müstakim de Allah'a giden yol. Şimdi Allah hidayet ediyor. Ne yapıyor? Dalde olan birisini, yani ne yapacağını bilemiyor. Toplum çok perişan durumda. Sapık bir toplum, cahil bir toplum. Onların kurtuluş için ne yapacağını bilemiyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Nereden gitse bir şeyler yapabilir, ortaya koyabilir. Sorumlu da bir insan. Ne yapacağını bilmiyor ama bu toplum nasıl kurtulur? İşte orada Allah ona hidayet ediyor. Yani hangi yoldan, hangi yolun sırat-ı müstakim olduğunu gösteriyor. Burada anlatılan bu. Yoksa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tüm haşa önceki hayatında İslam dışı bir çizgide olduğunu söyleyemeyiz buradan. Ve yine Şura suresinde geçen وَمَا كُنْتَ تَدْرِ مَا الْكِتَابُ وَلَا الْاِيمَانِ ifadesi var. Sen bundan önce kitap nedir, iman nedir bilmiyordun ifadesinden yola çıkarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan kitap bilmemesini anlıyoruz da iman nedir bilmiyordun ifadesinden yola çıkarak bazı müfessirler dahi, Ömer Faruk bizim içimizden bakın yani Müslüman, alim, bazı müfessirlerden dahi bunu ima eden şeyler var. Önceden Peygamberimizin imanı yok muydu? Sen kitap nedir, iman nedir bilmiyor. İmanı bilmiyor muydu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Burada anlatılan şey o değil. Bakara suresinde Rabbimiz imanı salih amel olarak da yorumluyor. İmanın ayrıntısını ya da gereklerini, birçok şeyini bilmiyordun anlamında bir ifadedir bu. Yoksa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam imanı bilmiyor anlamında değil. Şimdi burada en büyük sıkıntı şu bak. Gerçekten peygamberi tanımamaktan ve gerçekten Kur'an-ı Kerim ve üslubunu tanımamaktan kaynaklanan bazı yorum sıkıntıları içerisine giriyoruz. Haşa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada imanı bilmiyordu derken burada gerçekten inanmıyordu anlamında değil. İnanıyordu elbette ama imanın gereklerini bilmiyordu. İmanın gereği olan salih amel ya da davranışları nasıl yapacağını, Allah'a ne yapsa kulluk edecek onu bilmediğini anlıyoruz. Aynısını Zeyd bin Amr yaşamıştı, hatırladın mı? Ya Rabbi gerçekten sana nasıl kulluk edileceğini bilmiyorum, bilseydim öyle davranırdım deyip avuçlarına secde etmesi de aynen Zeyd'in benzer bir davranışıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam da elbette inanıyordu ama bunun ayrıntılarını bilmiyordu. Buralardan yola çıkarak da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın önceki hayatıyla ilgili ona yakışmayacak şeyler söylemek hem onun maneviyatını hem de Müslümanların gönlünü incitecek bir şeydir. Buna dikkat etmek lazım. Söz konusu olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olunca daha hassas davranmamız lazım. Elbette Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir insandı ama insandı deyip de şimdi herhangi bir insan gibi ona karşı bakmak, davranmak doğru değil. Tamam, bir takım fantastik kurguları reddediyoruz derken onun da peygamberlik nezaketini ya da peygamberlik şahsiyetini incitecek şeyler de söylememek ya da bu tür yorumlara girmemek gerekiyor. Dostlar, elbette hadissiz din anlaşılmaz. Hadisleri dikkate almalıyız. Ancak hadisleri de incelemeliyiz. İncelemeye tabi tutmalıyız. Aynı Buhari'de bakın iki farklı rivayet var. Birbirine çelişik görünüyor ama biz birçok rivayeti bir araya getirip baktığımız zaman bu işi çözümleyebiliyoruz. Yani bunları çöpe atmak yerine hepsini birlikte değerlendirip bir sonuca varabileceğimiz kanaatindeyim. Bu arada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir elbette beşerdi, insandı, bizim gibi yiyordu, içiyordu, uyuyordu, yoruluyordu, geziyordu, hastalanıyordu, nihayetinde vefat ediyordu. Elbette bu böyledir. Ama peygamberlerin aynı zamanda sıfatlarını da unutmamamız lazım. Onlar sıdk sıfatına sahiptiler, sadık insanlardı. Emanet sıfatına sahiptiler, güvenilir insanlardı. Fetanet sıfatına sahipler, çok zekilerdi. Gerçekten olağanüstü zekaları var. Bunun yanında ismet sıfatına sahipler. Yani onlar bile isteye bizim gibi günah işlemezler. Onların geçmiş ve şu anda ve gelecekteki günahları affedilmiştir. Onlar asla Allah'a isyan olabilecek davranışlarında bulunmamışlardır. Peygamberlik öncesi hayatlarında inançları ve ahlakları konusunda kesinlikle tartışmanın olmadığını net olarak söyleyebiliriz. Ve bir de tebliğ görevleri zaten onların var. Burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam söz konusu olduğu zaman biraz daha hassas davranmak gerektiğini söylememiz lazım. Ve toparlayacak olursak bakın Zeyd bin Amr'la ilgili de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyorlar Hazreti Ömer'le birlikte. Said bin Zeyd, yani Peygamberimizin ölmeden önce cennetle müjdelediği 10 sahabiden biri olan Said bin Zeyd Hazreti Ömer'le Peygamberimize geliyor ve diyor ki Peygamberimizin peygamberliğinden 5 yıl önce Zeyd bin Amr vefat etmiş. Ya Resulallah, benim babam eğer yaşasaydı size kesinlikle iman ederdi. Onun için istiğfar eder misiniz diye bir ricada bulunuyor Said bin Zeyd. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam elbette diyor, o ahiret gününde tek başına bir ümmet olarak haşrolunacak. İşte bundan dolayı bazı İslam alimleri işte fetret dönemi olduğunu ve Bir takım insanların o fetret döneminde Hz. İbrahim'in inancı üzere, tevhid üzere eğer inançlara sahipseler öbür tarafta kurtulacaklarını bu ve buna benzer rivayetlerden yola çıkarak söylüyorlar. Şu halde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlik öncesi hayatında her ne kadar Kur'an'dan haberi olmasa da, her ne kadar vahiy almasa da ahlak olarak tertemiz, pırıl pırıl bir insan olduğunu biliyoruz ve bütün halk, ki biz Kabe hakemliğinde de bunun vurgusunu yaptık. Bunun güvenilirliği, dürüstlüğü, güzel ahlakı konusunda müttefikler, bir kişi bile çıkıp bununla ilgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hiçbir söz söyleyememiştir. Öncesinde de sonrasında da, onun dışında peygamberlerin inançları noktasında da peygamberler önceki hayatlarında da sonraki hayatlarında bir Allah'a, tek Allah'a inanan muvahhid insanlardı. Bugünkü programımız da burada bitti. Tekrar yeni bir konuda, yeni bir programda birlikte olmak üzere. Hepinizin canı cennete, Allah ellerimizi bırakmasın.